Yüreğinde bir tutam merhamet olmayana altı bin altı yüz altmış ayet neylesin? Hayırlı cumalar.
Şu yüce göklerde dalgalanan Türk bayrağının altında vatanını sevmeyenler size de hayırlı cumalar.
Haftanın altı günü papaz gibi yaşayıp bir günü hoca kesilenler size de hayırlı cumalar.
Takip ediliyorum. İyi takip edin, tekrarım yok. Hayırlı cumalar.
Bugün yanınızda olmayanlar yarın sabahın başında olurlar. Hayırlı cumalar.
Yüz karası değil kömür karası. Böyle kazanılır ekmek parası. Hayırlı cumalar.
Kurbaniyim geçer oldum serimde.
Bizi çekemeyen besmele çeksin. Hayırlı cumalar.
Oynar derinden.
Rızkı veren hüdadır, buna minnet eylemem. Hayırlı cumalar.
Layıp yerinden söküp.
Biz bugünlere baba parasıyla değil ana baba duasıyla geldik. Hayırlı cumalar.
Canla gelmezsen selayla geliriz. Hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar kardeşlerim. Allah'a emanet olun.
Yüzümüz kara, kalbimiz değil. Herkesin cuması mübarek olsun.
Size de hayırlı cumalar.
Hayat kısa, şükret yaşa, hayırlı cumalar.
Herkes nasibinin ekmeğini yer. Hayırlı cumalar.